Gezi isyanı ders kitaplarına girmiş. Milli Eğitim Bakanlığı on ikinci sınıf dersleri arasında yer alan Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi dersinin kitabında iki bin on üç yılındaki Gezi isyanının anlatımına da yer vermiş. iki bin on üç Gezi isyanı çok sayıda projeyle ülkenin birlik ve bütünlüğüne karşı yapılmış eylemler olarak tanıtılmış. Bu tanıtım soldan çarklı medya organlarını sersemletmiş. Diyorlar ki, çok sayıda takipçisi bulunan bazı gazetecilerin ve sanatçıların çağrısıyla sayıları artan eylemcilerin kamu binaları, banka ve dükkanlara zarar verdiği öne sürüldü. Gezi direnişinin finans sektörüne etkisine ilişkin tabloda kitapta yer aldı. Prensip olarak yakın tarihin tartışmalı olaylarının ders kitaplarında yer almasını ben de arzu etmem. Ne olduğu belirsiz, karanlık yönleri ağır basan, tam bir teşhiste bulunamayacağımız olayların belli bir bakış açısıyla öğrencilere aktarılmasını doğru bulmam. Bunun yanı sıra o olayların medya organlarında göz göre göre bambaşka şekilde tanıtılmasını da görmezden gelemem. Ders kitaplarında yönetimde kim varsa onun bakış açısıyla yakın tarihin olayları anlatılmasın. Eyvallah. Ama medya organları da gerçekleri ters yüz ederek nasıl olsa yalan haberin cezası yok diyerek göz göre göre gerçeklerin tam aksini yaymaya kalkmasın. Bu noktada medya organları Gezi isyanını sivil direniş olarak gösterirse, yüzlerce insanın yaralandığı, polislere saldırılan iki güvenlik görevlisinin şehit olduğu, ondan fazla gencin ölümüne sebebiyet verilen Gezi isyanı bir direniş, gösteri yürüyüşü kapsamında anayasal hak olarak gösterilirse, yanlış bilgi vermemek şartıyla ders kitaplarında bu konunun işlenmesinin de gerekliliği ortaya çıkar. Gezi isyanının ders kitaplarında anlatılmasını eleştirenler, yayınlanan bilgilere bir itirazda bulunabiliyorlar mı? Soyut itirazı kastetmiyorum, somut itiraz olarak ne söylemişler? Mesela ders kitabında eylemcilerin kamu binaları, banka ve dükkanlara zarar verdiği öne sürüldü denilmiş. Buna kim itiraz edebilir? Binlerce kamu aracı Gezi isyanında zarar görmemiş midir? Bunların içinde polis araçları, ambulanslar, itfaiye araçları, top